Evet sevgili altıncı sınıflar, geldik ikinci kitabımızın ilk konusuna. Haydi başlayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi konunun anlatılmasını, hangi kitabın çözülmesini istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Haydi başlayalımın en başında iki tane hazırlık sorusu var gördüğünüz gibi bir ve iki ile numaralandırdım. Bunların cevaplarını aşağıya yazdım. Şimdi sorular bizde kalmamış, sizde varsa nokta nokta bir tabak da size gönderdi. İfadeleri size neyi çağrıştırıyor diyor. Bir de yaşadığınız sokakta perdeli olmayan bir ev gördüğünüzde ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlarınızla düşüncelerinizi paylaşınız. Cevap orada yer olmadığı için burada birinci sorunun cevabı. Bu ifadeler paylaşımı yanlış yazmışım. Bu ifadeler paylaşım ve yardımlaşma değerini çağrıştırır. İnsanların birbirine destek olmasını anlatır şeklinde yazdım. İkinci soru ise perdeleri olmayan bir ev gördüğümde evdekilerin gizlendiklerine önem, gizliliklerine pardon, önem vermediklerini düşünürüm. Ayrıca biraz rahatsız olabileceklerini de aklıma getiririm. Evet, perdesi yok ise evdekilerin evde evin içindeki gizliliğe önem vermediklerini ve ayrıca biraz da rahatsız olabileceklerini düşünüp aklıma bunu getiririm diye yazdım. Siz de aynısını yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları yazdıktan sonra yukarıda bir sorumuz daha var. Ona gidelim. Ne diyor? Mahallenizde biri taşındığında neler yaparsınız? Seçenek işaretleyiniz. Birden çok seçenek işaretleyin. Eşyaların taşınmasını izlerim. Bunu yapabilirim aslında. Evet. İzleyebilir. Hoş geldiniz demeye ve tanışmaya giderim. Burada olur. Bunu da yaparım. Taşınan kişilere kek, çay götürürüm. Olabilir. Yeni gelmişler, aç ve yorgundurlar. Bu durum ilgimi hiç çekmez. Olmaz ya, ilgi çeker. Taşınan kişiler arasında yaşıtım. Ha evet, yaşıtım olup olmadığını anlamaya çalışırım. Evet, bu da olur. Diğer, diğer ne var? Başka? Eşyaların taşınmasına yardımcı olurum. Onu yazabiliriz. Evet. Eşyaların taşınmasına yardım ederim. Evet, eşyaların taşınmasına yardımcı olurum. Bunu da eklemiş olduk böylece. Evet, on ikinci sayfamızı bitirdik sevgili arkadaşlar. İsteklerinizi yorum kısmına yazınız. Şimdi bir sonraki sayfada buluşalım mı? Hadi bakalım, siz bunu yazın. Sonraki sayfaya gelin.
Sevgili gençler, cevaplarımı beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlara yazınız. Cevaplar uzun mu kısa mı onu da belirtiniz. Ona göre ayarlama yapayım. on beşinci sayfa arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri size çağrıştırdığı kelime gruplarını örnekteki gibi tabloya yazınız. Yeni kelime gruplarını bulurken eş, zıt ve yakın anlamlı kelimeler veya deyimlerden yararlanabilirsiniz. Komşu kelimesinin çağrıştırdıkları sohbet, yardımlaşma, paylaşma, misafirlik, alışmak kelimesinin çağrıştırdığı zaman, sabır, değişim, uyum sağlamak, bayram zaten verilmiş örnek olarak, ısrar etmek, ikna etmek, diretmek, vazgeçmek ya da inatçılık da ekleyebilirsiniz buraya. Hoş gelmek, beğenmek, sevinmek, iyi hissetmek, memnun olmak. Perde, burada perdeyi biz uydurduk arkadaşlar. Burası boştu zaten. Gizlilik, temizlik, perdenin çağrıştırdığı gizlilik, temizlik, mahremiyet, hazırlık, düzen, bayram telaşı. Tablodaki boş sütuna metinden hareketle bir kelime seçiniz diyor. İşte perdeyi seçtim. Onun çağrıştırdığı kelimeleri de yazın diyor. Yazdım zaten buraya arkadaşlar. Buraya da tekrar yazdım. Siz de yazın. Öğretmeniniz isteyebilir buraya. iki. Okuduğunuz metinde perde ifadesinin geçtiği yerlerde göz atınız. Metin bölümlerinde perdenin konum ve işlevini örnekteki hareketle yazınız. Örnek serim, düğüm ve çözümü bizim yapmamız isteniyor. Serim şu şekilde: Faruk bir önceki gün tanışırken yaşadıklarını, taşınırken yaşadıklarını düşünerek yeni sokaklarını perdeli camlarıyla evleri izliyor. Düğüm şu şekilde yazdım. Karşı komşuları Faruk'a perde telaşı bitti mi, vakit geldi demektir değil mi? Baban oralarda mı diyerek taşınma isteğini belirtir. Tanışma, pardon, özür dilerim. Çözüm. Kapıda misafirler yolcu edilirken perdeyle ilgili şakalar yapılır şeklinde yazdım. Siz de değiştirebilirsiniz ama değiştirmeseniz daha iyi olur. Çünkü güzel oldu. Son olarak siz yeni mahalleye alışma hikayesi yazsaydınız, bu hikayenin bölümlerinde perde yerine neyi kullanırdınız? Sebebini belirterek açıklayınız. Kısa, öz ve özgün. Kendim yazdım arkadaşlar bu yazıyı, bir yerde alıntı değil. Yeni mahalleye alışma hikayesini perde yerine zaman benim için çok önemlidir. Zamanı kullanırdım. Çünkü alışma süreci bir anda değil zamanla gerçekleşir. Günler geçtikçe mahalle tanınır, insanlar yakınlaşır ve yabancılık azalır. Bu yüzden bölümler zaman dilimlerine ayırmak, bölümleri zaman dilimlerine ayırmak hikayeyi daha gerçekçi yapar. Güzel olmuş ama değil mi? İtiraf edin. Güzel olmuşsa güzel olmuş yazın, kötü olmuşsa berbat yazın yorumlara arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçelim.
on altıncı sayfanın cevaplarını beraberce hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Yorum kısmına hangi konunun kısaca anlatılmasını ya da hangi yazılı sorularını istiyorsanız yorum kısmına bırakabilirsiniz. on altıncı sayfada şurada sağ tarafta bir görsel verilmiş. Görselde işte Furkan önce bir şeyler çiz, yazmış, sonra üstünü çizmiş, yeni bir şeyler yazmış. Yani fikirlerinin değiştiğini görüyoruz burada. Fikirler değiştiğine göre yazısı da değişmiş. Görseli inceleyiniz. Metinde aşağıdaki işlevlerden hangisini yerine getirmektedir? İşaretleyiniz. Metinde anlatımı görselle desteklemek için kullanılmıştır sevgili gençler. Onun attık ve gerekçesiyle söyleyiniz diyor. Metinde anlatılanı görselle desteklemek. Çünkü görsel Furkan'ın yazdığı notları göstererek metindeki olayları somutlaştırıyor. Evet. B seçeneği, bu görselde bazı ifadelerin üstünün çizilmesinin anlamı ne olabilir? Az önce söylediğim, Furkan'ın zamanla görüşlerinin değiştiğini, yeni çevresine alıştıkça fikirlerinin yenilendiğini gösterir. Evet, çevreye göre yazıları da değişiyor. Yazıları dar alanlara yazdım arkadaşlar. Çünkü başka yer yok. Yer olmadığı için bu şekilde yazmak zorunda kaldım. Kusura bakmayınız. Geçiyorum. Dördüncü anlayalım etkinliğimize. Yandaki kare kodu okuyarak içeriği inceleyiniz diyor. Kare kodu okuttuğunuz zaman şu çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Bu içerik metinde anlatılanı görselle desteklemek amacıyla kullanılmıştır. Çünkü bayramlaşma kuyruğu metindeki bayram, birlik ve paylaşma temasını yansıtmaktadır. B seçeneğine geldik. İzlediğiniz içerik yeni mahalleye alışma kılavuzunun hangi bölümüyle ilgili olabilir? Bu içerik sesli olsaydı hangi ifadeleri duyardınız? Yorumlayınız diyor. Yeni pardon, metnin bayramlaşma bölümü ile ilgili olabilir. İçerik sesli olsaydı hoş geldiniz, bayramınız kutlu olsun, hayırlı bayramlar gibi dostça ifadeler duyulabilirdi değil mi? Evet, bunları isterseniz daha kısaltabilirsiniz. Ben mümkün olduğu kadar kısa yazıyorum. Öğrenci kısa yazmayı seviyor çünkü. Geçelim beşe. Okuduğunuz Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu adlı metinden alınan aşağıdaki cümlenin altı çizili ifadeye dikkat ederek inceleyiniz. Altı çizili ifade bir milyoncu, bir milyonuncu kez arkadaşlar, bir milyonuncu kez, hiç kimse bir milyon kez bir şeyi tekrar edemez değil mi? Burada bir abartı söz konusudur. Bu ifade annenin çok kez koltukları değiştiğini abartılı anlatmak için kullanılmış. Bu onun titiz ve düzenli olduğunu gösterir. Evet, bu şekilde yorumladım arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bir milyonuncu kez koltuğun yeri bir milyon kez değiştirilmez. Ama burada bir abartı söz konusu. B.
Burada da en fazla sözcüğünün altı çizili. Sizce kahramanın annesi koltukların yerini aslında en fazla kaç kez değiştirmiş olabilirin cevabı. Annesi koltukların yerini aslında birkaç kez değiştirmiş olabilir. Yazar bir milyonuncu kez diyerek durumu abartmış ve annenin aşırı düzen merakını vurgulamıştır şeklinde sebebiyle beraber tartıştık diyelim arkadaşlarımızla yazdık. Çünkü orada tartışın ve yazın diyor arkadaşlar. B seçeneğini böyle yaptım. C. Aşağıdaki ifadeyi yay ayraç içinde verilen kelimeleriyle tamamlayınız. Burada ne verilmiş arkadaşlar? Küçük, sözü, büyük, abartma kelimeleri verilmiş ve üç tane boşluk bırakılmış. Şurada gördüğünüz gibi bu boşluklara doğru kelimeleri yerleştirerek yazınız diyor. Birinci boşluğa büyük, ikinci boşluğa küçük, üçüncü boşluğa da abartma yazdığınız zaman cümleyi doğru bir şekilde yazmış olursunuz sevgili gençler. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Gençler, durumlar nasıl? Hala iyisiniz, hala yazmaya devam ediyorsunuz. altıncı sınıf o kadar da kolay değil. on yedinci sayfadayız. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Her yorumunuza cevap veriliyor biliyorsunuz. Deneyin, görün arkadaşlar. on yedinci sayfa, Ç bu söz sanatını, on altıncı sayfadan söz sanatları abartma var diye arkadaşlar. Abartma söz sanatı kullanılmıştı. Sanatın metne katkısı nedir? Söyleyiniz. Tabii ki şöyle cevap verdim. Bu söz sanatı metne canlılık, abartı katarak anlatımı daha etkileyici de daha dikkat çekici hale getirir şeklinde yazdım. D. Aşağıdaki durumları inceleyiniz. Defterinize durumla ilgili öğrendiğiniz söz sanatını içeren birer cümle yazınız. Öğrendiğimiz söz sanatı neydi? Abartı, yani mübalağaydı arkadaşlar. Bununla ilgili söz birer cümle istiyor. Faruk'un nakliye kamyonda geçirdiği süreyi abartmamız isteniyor. Şu şekilde abarttım. Kamyonda geçen zaman yüz yıl sürdü. Amma da güzel abartmışım. İki. Faruk'un arkadaşı Ahmet'e duyduğu özlem. Hmm, özlediğini abartmamız gerekiyor. Ahmet'i sanki bin yıl olmuş görmemişim. Güzel bir abartı. Bayram temizliğinden sonra pencerelerin görünümü. Pencereler temizlenmişti ya. Pencereler güneşten daha aydınlıktı. Hadi canım, dünyadaki en aydınlık şey güneştir. Abartının böylesi de görülmemiştir. Güzel abartmışım değil mi? Hadi bakalım siz de yazın bunları. Geçelim A ve B seçeneği arkadaşlar. Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu adlı metne bir bakış açısı seçin diyor. Faruk'un kendisi, Faruk'un annesi Ali ve diğer.
Ben Faruk'un annesinin bakış açısını aldım. Bu bakış açısını alarak ve bunu genişletin, anı, günlük, fable ya da şiire dönüştürüp defterinize kendi cümlelerinizle yazın diyor. Ben Faruk'un annesinin bakış açısını aldım arkadaşlar. Şu şekilde şuraya yazdım. Faruk'un annesine göre siz bunu yazabilirsiniz de yazmayabilirsiniz de bir bakış açısını alıp genişletip bir günlük, anne, anne bakış açısıyla bir günlük yazdım ben arkadaşlar. Faruk'un annesine göre yeni mahalleye alışmak zaman isteyen bir süreçtir. Oğlunun pencereden dışarıyı izlemesi, notlar alması, sessizleşmesi onun düşündüğünü ve eski yaşamını özlediğini gösterir. Anne bu duyguları doğal karşılar ve Faruk'un sabırla çevresine alışacağına inanır. Komşuların ilgisi ve hoş geldiniz sözleri anneyi rahatlatır. Yeni mahallenin güvenli ve sıcak bir yer olacağını düşünür. Anne için en önemli şey Faruk'un kendisini güvende ve mutlu hissetmesidir. Bu annenin bakış açısı. Bunu genişleterek ya da daraltarak bir yazı yazın kendi cümlelerinizle diyor. Ben günlük yazdım annenin bakış açısına göre arkadaşlar. Bugün yeni evimizde ilk günümüzdü. Faruk'un pencereden sokağı uzun uzun izlediğini gördüm. Konuşmadı ama gözleri her şeyi anlatıyordu. Eski mahallesini özlüyordu. Ona zaman tanımanın en doğrusu olduğunu düşündüm. Perdeleri açtım, komşulara baktım, meraklı ama sıcak bakışlar vardı. Bir hoş geldiniz sesi duyunca içim rahatladı. Faruk'un defterine bir şeyler karaladığını fark ettim. Belki de yeni başlangıcımızı yazıyordu. Zamanla bu mahallede biz de ona sabırla. Evet, zamanla bu mahalle bize alışacak, pardon. Zamanla bu mahalle bize alışacak, biz de ona sabırla. Yani biz de ona alışacağız ama sabırla şeklinde mümkün olduğu kadar kısaltarak yazdım sevgili gençler. Evet, siz de bunu aynısını yazın. Bir yerde kopya olmadığı için içiniz rahat olsun. Rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben geçiyorum bir sonraki etkinliğe sevgili gençler. Bir sonraki etkinlik yedi. Anlayalım. Kalıp ifadeler var. Bir kalıp ifadeyi seçin diyor. Pardon, e, aşağıdaki ölçütlerden birini seçin diyor. Ben kalıp ifadeyi seçtim arkadaşlar. Kalıp ifadeleri seçtim. Belirlediğiniz ölçüte göre, yani kalıp ifadeye ilgili bir bilgiler bulmak için metni inceleyiniz. İnceleme yaparken aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Şu arkadaşlar, şu soruları yanıtlamamız isteniyor. Yer olmadığı için buraya sıkıştırdım. Kusura bakmayın. Hoş geldiniz. Bunlar kalıp ifadeler. Hoş bulduk. Kolay gelsin gibi ifadeler kalıp ifadelerdir. Bu ifadeler doğru ve yerinde kullanılmıştır. Metne samimiyet ve sıcaklık katarak iletişimi güçlendirmiştir şeklinde yararlandım. İfadelerin kullanımı metnin yapısına nasıl bir etki sağlamıştır çünkü diyor. Belirlediğiniz doğru yerde kullanılmış mıdır? Evet. Zaten cevabı da güzel bir şekilde yazdım sevgili gençler. Geçelim C.
Etkinliğin A maddesindeki incelemeniz sonucunda ulaştığınız bilgileri belirlediğiniz ölçüt, yani kalıp ifadeler karşılaştırınız. Karşılaştırma yaparken aşağıdaki adımları inceleyiniz. Kalıp ifadeler ölçütüne göre karşılaştırma yaptım. Çünkü yukarıda kalıp ifadeleri almıştık. Şimdi burada üç tane madde var. Bu üç maddeyi yapalım arkadaşlar. Şurada üç maddenin cevapları. Cevap bir, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kolay gelsin ifadeleri güçlü e, ölçütü yansıtır. Ancak bazı yerlerde ek kalıp ifadeler kullanılabilirdi. B. Elde ettiğiniz bilgilerden hareketle ulaştığınız sonuç. Metindeki kalıp ifadeler iletişimi güçlendirmiş, karakterler arasında bağ gö- göstermiştir. üç. Hikayedeki ifadeleri belirlediğiniz ölçüt açısından e, geliştirmeli, iyi, çok iyi olarak değerlendiriniz. Ben çok iyi olarak değerlendirdim peki. Ölçütü çok iyi düzeydedir şeklinde belirledim arkadaşlar. Bu sayfa kaçıncı? on yedinci sayfada burada son bulmuş oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Uzun mu, kısa mı, daha mı kısa olsun, daha mı uzun olsun lütfen yorumlarda belirtiniz. İyi misiniz gençler? Yorumlara iyiyim, berbatım ya da eh işte idare eder yazın bakalım. Kim idare ediyor, kim iyi? Her yorumunuza mutlaka cevap verilecek biliyorsunuz. Şimdi on sekizinci sayfamız anlatalım bir. Ulusal bir öykü yarışmasında seçici kurul üyesi olduğunuzu, okuduğunuz öyküye yönelik düşüncelerinizi diğer kurul üyeleriyle paylaştığınızı düşününüz. Aşağıdaki adımları takip ederek değerlendirmenizi sözlü olarak yapınız. Öyküyü değerlendirme ölçütlerinizi belirleyiniz. Burada iki tane ölçüt var. Kalıp ifadeler ve geçiş bağlantı ifadeleri arkadaşlar. Ben kalıp ifadeler ölçütünü belirledim. Ona göre yazdım. Ölçütünüzü yansıtan ve yansıtmayan kısımlara örnek veriniz. Örneğimizi verdik. Ölçütünüzün yansıtılma durumuna yönelik yargınızı on üzerinde bir değerlendirme notu vererek sununuz. Sizler için güzelce hazırladım. Bakın şurada. Evet. Anlatım bir. Değerli kurul üyeleri, okuduğunuz Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu adlı öykü özellikle dil ve anlatım yönünde değerlendirmek istiyorum. Bu değerlendirmede iki ölçüt belirledim. Siz bu kısmı yazmak zorunda değilsiniz. Şu değerlendirme ölçütümden alabilirsiniz arkadaşlar. İletişimde kullanılan kalıp ifadeler. Evet, ben bunu seçtim. Ölçütü yansıtan örnekler. Hikayede geçen hoş geldiniz, bakma evladım, kolay gelsin gibi ifadeler günlük hayatta sık kullanılan iletişim kalıplarında başarılı örneklerdir. Evet, yansıtan örnekler bunlar.
Kalıp ifadeleri yansıtan örnekler. Peki yansıtmayan ya da zayıf kalan kısımlar nelerdir? Bazı bölümlerde olaylar art arda verilmiş ancak geçiş ifadesi kullanılmamıştır. Bu durum anlatımda yer yer kopukluk hissi oluşturmuştur sevgili gençler. Genel yargım ve puanlamaya da on üzerinde sekiz verdim ben. on üzerinde on verecek halim yok. Genel olarak öykü iletişimde kullanılan kalıp ifadeleri açısından doğal ve başarılıdır. on üzerinden sekiz verdim. Anlatalım biri bu şekilde bitirdik. Geçelim anlatalım ikiye sevgili gençler. Anlatalım ikide de havuz verilmiş. Kavram havuzu, iki tane kavram havuzu, bir tane konu havuzu verilmiş sevgili arkadaşlar. Kavram havuzlarının her birinde beşer tane seçiniz. Konu havuzunda da bir tane konu seçiniz diyor. Ona göre bir yazı hazırlayınız. Evet, ifadeli tutarlı bir şekilde kullandığınız bir konuşma hazırlayınız diyor. Ben birinci kavram havuzunda bir fincan kahve, çat kapı gelmek, sohbet, pişirmek, komşu hakkı seçtim. İkinci kavram havuzunda özellikle örneğin bununla birlikte öte yandan her şeyden önceyi seçtim. E, konu ise, konu havuzunda ise iletişimde saygı ve nezaketi sev, e, seçtim. Bunları çok seviyorum. Saygılı ve nezaketli öğrencileri ve insanları çok seviyorum. Bunlarla ilgili mümkün olduğu kadar kısa bir konuşma hazırladım. Bakalım arkadaşlar, bakın şu iletişimde saygı ve nezaket şu şekilde siz durdurarak yazabilirsiniz. Her şeyden önce iletişimde saygı ve nezaket toplumda huzurun temelidir. Özellikle komşuluk ilişkilerinde bu değerler daha da önem kazanır. Örneğin bir komşu çat kapı gelmek istediğinde onu güler yüzle karşılamak iletişimi güçlendirir. Bir fincan kahve eşliğinde edinilen sohbet insanlar arasında bağı kuvvetlendirir. Bununla birlikte, a birlikte iki defa yazmışım, birini siliyorum. Bununla birlikte bir şeyler pişirmek paylaşma duygusunu arttırır. Öte yandan komşu hakkı gözetilmediğinde iletişimde kırılganlıklar yaşanabilir. Bu yüzden saygılı ve nazik bir dil kullanarak hepimiz e, kullanmak hepimizin sorumluluğudur şeklinde son buldum. Mümkün olduğu kadar kısalttım. Kavramlar çok olduğu için on tane kavram var arkadaşlar. on kavramı da kullanmak bu kadar kısa bir yazıda gerçekten maharet ister. Mümkün olduğu kadar kısa yazdım. Siz de beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi siz bitirin. Bir sonraki sayfaya, on dokuzuncu sayfaya beraber geçelim sevgili gençler.
Durumlar nasıldır gençler? Geldik on dokuzuncu sayfaya. Umarım hala iyi haldesiniz, hala rahat nefes alabiliyorsunuz, hala mutlusunuzdur. on dokuzuncu sayfada üçüncü anlatalım etkinliğimiz var. Yeni bir mahalleye taşınalı bir ay olmuş, henüz kimse sizi tanımıyor. Bir konuşma yapıyorsunuz ve e, kimsenin sizin e, duygu ve düşüncelerinizle fark etmiyor. Siz bunu anlatan bir konuşma yapıyorsunuz. Ve daha sonra konuşmanızı değerlendiriyorsunuz. Etkinliğimiz bu arkadaşlar. Ve şöyle bir kısa bir konuşma yaptım. Merhaba, yeni bir mahalleye taşınalı bir ay oldu. Başlarda kimsenin beni fark etmemesi biraz yalnız hissetmeme neden oldu. Ancak bunu zamanla değişeceğini düşünüyorum. İnsanların birbirini tanıması için zamana ihtiyacı var. Ben de konuşmalarımla iletişim kurmak, komşularımla pardon, selamlaşmak ve mahalleye uyum sağlamak istiyorum. Zamanla güzel arkadaşlıklar kuracağıma inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle kısa bir konuşma yaptım. Siz bu konuşmayı yazmayabilirsiniz ya da daha da kısaltabilirsiniz ve bunu değerlendirmeniz isteniyor. birden beşe kadar e, ölçütler var. Ben dört, dört, dört ve beş olarak e, verdim arkadaşlar. E, toplam, e, toplayarak ifadeleri tamamlayınız diyor. Aldığım puan on yedi. Bu çalışmadaki güçlü yanlarım: konuşmamı akıcı yaptım. Kendimi açık ve anlaşılır bir şekilde ifade ettim. Dinleyicilerle göz teması kurdum ve uygun hitap ifadeleri kullandım. Evet, güçlü yanlarım bunlar. Peki bu çalışmayı zenginleştirmek için önerim. Şu öneride bulundum. Konuşmamı örneklerle zenginleştirebilirim ve ses tonumu daha etkili kullanabilirim. Evet, çalışmayı zenginleştirmek için bunu yapabilirsiniz. on dokuzuncu sayfamızda böyle sevgili gençler, iyi mi olmuş kötü mü olmuş yorumlara açık gönüllülükle yazabilirsiniz.